Merhaba sevgili aslanlar. Bugün bir içe dönme ve hislerinizi gözden geçirme günü olabilir. Bazı gelişmeler karşısında kararsız kalmış da olabilirsiniz ve ne tip adımlar atmanız, süreci nasıl idare etmeniz gerektiğini değerlendirmeye çalışabilirsiniz. Düşüncelerinizi bir süre gizlemeniz de doğru olabilir. Bugün 1 Kasım 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, kişisel güvenliğimiz, ailemiz, yuvamız, vatanımızla ilgili konuları öne çıkarıyor. Duygusal olarak oldukça hassas, kırılgan olabiliriz ve yakın çevremizden daha fazla ilgi bekleyebiliriz. Sevdiğimiz kişilere sevgi ve şefkat gösterebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt, Başak burcundaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Oldukça güçlü ve kararlı hissedebileceğimiz bu saatlerde arzu ve hedeflerimiz için cesur tavırlar sergileyebiliriz. İhtiyacımız olan güçlü yardımları almamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Güçlü değişim enerjileri huzursuz ve gergin bir ortam yaratabilir. Sürpriz gelişmeler bazı planlarımızı değiştirebilir. Yeni ve farklı kavramlara duyacağımız heyecan, şartlara uyum sağlamamızı kolaylaştırabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil